Osmanlı Devleti'nin 31. Padişahı Sultan 1. Abdülmecid Han. Babası 2. Mahmut, annesi Bezmialem Valide Sultan'dır. 25 Nisan 1823'te İstanbul'da dünyaya geldi. Babası ona iyi bir tahsil yaptırmak için çok titiz davrandı. Kendisi biraz zayıfça idi. Çok zeki, terbiyeli, merhamet ve şefkatli bir kimseydi. Tahta çıktığında 16 veya 17 yaşındaydı. Yeni gelişmeleri çok sıkı bir şekilde takip eder ve hemen devleti aliyede tatbik edilmesini isterdi. Devrinde olan önemli olaylar: 1839 senesinde Gülhane Hattı Hümayun'u okundu. 1846'da Mustafa Reşit Paşa sadrazam oldu. Maarif alanında pek çok ilerlemeler oldu. Birçok meslek okulları açıldı. 1848'de Macar isyanı dolayısıyla Macaristan'dan çok sayıda ilticalar oldu. Eflak ve Boğdan'da ihtilal oldu. Mübarek yerler meselesi ortaya çıktı. 1853'te Rusya Harbi başladı. Sinop baskını oldu. 1854'te Ruslar karada büyük kayıplar verdiler. Meşhur Silistre müdafası yapıldı ve Ruslar bozuldu. Yerköyü Muharebesi kazanıldı. Fransa ve İngiltere de Türkiye'nin yanında yer aldılar ve Kırım'a çıkarma yapıldı. 1855'te Sivastopol alındı, telgraf ve demiryolu hatları yapıldı. 1856'da Paris Antlaşması yapıldı, Ruslara karşı büyük menfaatler sağlandı. Abdülmecit Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırdı ve Ortaköy'deki Mecidiye Camii'ni inşa ettirdi. 25 Haziran 1861'de babası gibi hastalığa yakalanarak vefat etti. Öldüğünde 38 yaşındaydı. Fatih'teki Sultan Selim Camii avlusundaki türbesine gömüldü. Evlatlarından en çok padişaha sahip Osmanlı padişahıydı. Son 4 padişahın da babasıydı.